Merhaba gençler, kolay bir üslü ifade sorusuyla devam ediyoruz. Bize şekilde bir tane küp vermiş ve sonra sorumuzda diyor ki yukarıda verilen küpün karşılıklı yüzeylerinde yazan sayılardan biri diğerinin karesidir. Buna göre küpün görünmeyen yüzeylerindeki sayıların toplamı en az kaçtır, en fazla kaçtır? Şimdi bir diğerinin karesi demiş ama hangisi hangisinin karesi olduğunu söylememiş. O zaman 16'nın karşısına 16'nın karesini alırsam 256 gelebilir. Belki de arka taraftaki sayının karesi 16'dır. O zaman buraya 4 de gelebilir, eksi 4 de gelebilir. Demek ki karşı tarafa yazabileceğim 3 farklı sayı var. 9'un karşısındaki sayı belki 9'un karesini alırız, 81 olabilir ya da 3 olabilir. Belki de eksi 3 olabilir. 4'ün karşısına gelelim. 4'ün karesi 16. 4, düzeltiyorum, orası 4 değil 2 ya da eksi 2 olabilir. En az diyorsa şuradaki negatif sayıları alırız. Buradaki negatif sayılar hangileri? Eksi 4, eksi 2 ve eksi 3. Bunların toplamı eksi 4, eksi 2, eksi 3 eşittir eksi 9 yapacaktır. En fazla diyorsa da şu yıldız attıklarımızı alacağız. 256, 81 ve 16. Orada da cevabımız kaç yapıyor bir bakalım. 81, 16 hepsini alt alta toplayalım. Burası 13'ün 3'ü elde var 1. 6, 14, 353 yapacakmış cevabımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Takipte kalın, selametle kalın.